Onu tanıyor musun?
Atatürk.
Cumhuriyeti o kurdu. Senin gibi pırıl pırıl gelecek nesiller Cumhuriyeti yaşatacak.
Buca'nın dört bir yanında Cumhuriyet coşkusunu yaşatmak için ilçeyi Türk bayraklarıyla donatan Buca Belediyesi, bayramın 101. yılına özel hazırlanan kısa filmi sosyal medya hesaplarından paylaştı. 7'den 70'e birçok Bucalı vatandaşın rol aldığı filmde, Cumhuriyet kazanımlarına vurgu yapıldı. Filmde Atatürk fotoğrafları ve Türk bayraklarıyla da adeta görsel bir şölen yaşatıldı. Buca Belediye Başkanı Görkem Duman'ın da rol aldığı filmde, Başkan Görkem Duman ve küçük bir kız çocuğu arasında geçen diyalog da Bucalıları duygulandırdı.
Atatürk.
Cumhuriyeti o kurdu. Senin gibi pırıl pırıl gelecek nesiller Cumhuriyeti yaşatacak.
Merhaba, Gündem Buca'dasınız. Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Medya bizim işimiz. Gündem Buca'dasınız. Gündemde kalın.